Bakalım. Bence olmuş. Süper olmuş. Çok güzel bir poz oldu. Acayip iyi oldu. Ve ben sana söyledim bak, bu tişört çok özel, güzel bir tişört diye. Gerçekten çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum seni.
Alkış.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün arkadaşlar dizinin setinde bugün ilk günümüz.
Sete gidiyoruz.
Şimdi sete gideceğiz. Dün çok yorulmuşuz, öyle bir uyuduk ki son yarım saatte şimdi koşa koşa oraya gideceğiz. Ama otele çok yakın. <laughs> Onun için de hiç zorlanmayacağız.
O yüzden biz çok şanslıyız.
Ama ben arkadaşlara bir şey göstereceğim, gel.
Ne göstereceksin?
Git bakalım. Şimdi arkadaşlar Elif'in bakın yatağına <laughs> kime bırakmış yatağını. Burada iki tane minik köpekçik ve Berkay'ın.
Köpekleri de onlar.
Bunlar köpekçik. Nasıl köpekçik? Kedi mi bunlar?
Berkay ve ben.
He?
Berkay ve ben.
Berkay ve sen. Ben gece bunların fotoğrafını çektim sen uyurken. Ve Berkay'ın arabası da burada arkadaşlar. Bunları şimdi Berkay'a da...
Berkay'ın fotoğrafı da orada.
Berkay'ın fotoğrafı da diğer tarafta. Ve arkadaşlar Elif <laughs> Berkay'ın en çok sevdiği çizgi filmi izliyor.
Berkay
<laughs> Onu da Berkay izlesin diye açmış arkadaşlar burada. <laughs> Oradan Berkay izlesin diye. Berkay da bizi çok özledi.
dün Berkay'ı çok özledim.
Evet, daha ilk günümüz ama çok özledik.
Dün gözümden yaş geldi Berkay için.
Hadi şimdi kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da kahvaltıdan sonra da direkt sete.
Bekliyoruz zaten.
Hani kahvaltı kahvaltı dediğin hepsi bu mu? <laughs> Ama o elmayı bari ye de hepsini. Hadi gidelim ama çok geç kaldık. 10 dakikada buradan yetişeceğiz. Şimdi arkadaşlar aramızdaki farkı göstereceğim. Bak Elif'in tabağı arkadaşlar, benim tabağım. Gördüğün gibi ben ne aldıysam hepsini yedim.
Ama ben yukarıda da yedim.
Dur bir havuzu göstereceğim. Ne zaman yüzeceğiz burada? Belki yarın set olmayabilir Elif.
Bilmem.
Çünkü yarın sınavlar var ya. Burada.
Yarın ne var?
Yarın sınav var okullarda. Belki burada da varsa olmayabilir set. Şuradan nereden gideceğiz? Şeyin oradan götürüyor. Metropol'ün oradan götürüyor.
Metropol İstanbul'da değil mi?
Ha.
200 metre. 1,5 kilometre düz devam edin.
Hani düşünsene daha önce gittiğimiz zaman günlerce yol gidiyorduk.
300 metre sonra sola dönün.
<laughs> Saat 1,5 saatte gittiğimiz yerler vardı. Şimdi 5 dakika. Burası okula benziyor işte. Ama bu başka bir okul galiba Elif. Hayır, ben zannettim ki de arkası da okul ama arkası okul değil. Arkadaşlar şimdi ses çalışması yapıyorlar.
Biraz daha.
Diyoruz derken kesecekler mi?
Galiba.
İstersen kestirmeyeyim. Bakayım. Bak gel bakayım.
İstemiyorum.
Gelsene bir. Dur dur şöyle bir gelsene, şöyle dur bir göstereyim. Okul isteğini burada tamamlamış oluyorsun değil mi? Okula gider gibi oldun. Ne zamandır okul kostümü giymiyordun, harika oldu. Çak. Gören de diyecek ki çok fazla çalışıyorsunuz. Göstereyim, durun ne yaptığınızı göstereyim sizin. Çok fazla çalışıyorlar arkadaşlar. Burada oyun oynuyorlarmış. Yakaladım, baskın yaptım. Baskın yaptım onu. Alıştık diyebilir miyiz arkadaşlara? Arkadaşlar bugün ikinci set günümüz.
Bilmem.
Ama ilk gün çok çalıştık ve acayip yorulmuştuk.
Evet.
Onun için dün akşam size otele gidince de hiçbir şey gösteremedik. Şimdi geldik ikinci güne. Pazar günü gene çalışıyoruz.
İkinci günü.
Şöyle otel diyesim geldi. Okulu göstereyim dedim şöyle uzaktan. Kostümünü değiştir. Bay bay. Arkadaşlar Elif'e baskın yaptık. Bakayım. Yine aynı şeyler.
Evet.
Çok güzel. Güzel görünüyor.
Pom pom.
Ama şimdi sen kalktın. Biraz daha böyle ucu sivri olmadı gibi değil mi? Güzel.
Daha oraya geçmiyorum.
Ben dün tam detaylı görmemişim. Kolunda da bir şeyler var ha.
Evet.
Bunlar ne? Ver bakayım.
Kedicik var şöyle.
Güzel, şık. Bakayım başka. Ha, bunu da hep yanında taşıyorsun. Çıkarmayacakmışım.
Hayır.
Hı hı. Bu okulun arması mı?
Evet.
Yok, okulun arması değil bence o.
Okulun.
İşte tamam, acaba diyorum suyla alakalı bir şey olabilir mi?
Ama herkes de var. Bütün.
Öyle mi? Bütün çocuklardan. Nasıl? Sen okudun mu senaryonun hepsini?
Bu ise şey, barkod.
Hı?
6. bölümü okumak üzereyim.
İyi hadi oku.
Konuşmuyorum. Kapı önü. Sessiz ol.
Gözünüz bende olsun. Yusuf, Arhan. Evet, dönüyorum. Bir, yok.
Bitti. Çak bir beşlik. Senin şarj aletini ben aldım. Hiç söylemiyorsun nerede benim şarj aletim. Güzelmiş senin bu yeşil ya. Ben hiç istemiyordum onu ama. Güzelmiş güzelmiş, yakıştı. Al.
Hamburgerleri söyledim.
Klasik hamburger mi söyledin? Elif'e, Berkay'a seçelim de gösterelim bugün.
Bak 10 güzel.
10.
Ya da 4 4 çok güzel.
14. 14. Ben de şunu sevdim ya. Ya da ona gerek yok. Şu olsun. Tamam. 14, 5. Tamam. 4, 15. 10 ve 5. Tamam. Bir de 12'yi de alalım. Berkay'a şey olsun bunlar.
15 bir de 12.
Evet. Peki. Evet, Berkay'a bugün gösteririz onları WhatsApp'ta. Bak bak. Abla sana ne aldı bak, abla sana sürpriz.
Bak.
Sürpriz. <laughs> Ay şey bakıyor, yan bakıyor. Görebilecek miyim yandan diye.
Bak.
Nasıl Berkay? Alo.
Sürpriz.
Bak bak burada, bak burada görüyor musun? Bak.
Sürpriz.
Kıyafetini gösterebilir miyim arkadaşlara? Çok güzel görünüyorsun Elif. Şöyle bir fotoğraf da çekeyim bari. Evet, bugün burada galiba tören olacak değil mi? Okulun töreni olacak. Var mıydı sahnelerden öyle, hatırlıyor musun?
Ben bakamadım.
Ama çok güzel görünüyorlar. Bence çok akıllı olduğu için onun kafası şiş. <laughs> Fazla çalışmış. Derslerine fazla çalışmış. Çok güzel. Kostümde, makyajda kimse yok.
Koşma evladım, düşersin dersin abi.
Yardımcı oyuncular hareket.
Telefon kulağında olsun. Pardon. Dönüyorum. Ver hareketi.
3, 2, 1. Yardımcı oyuncular hareket.
Cüneyt abi oyun. Gönder.
Şöyle fotoğrafını alabilir miyim? Çok güzel oldu. Peki bu kostümün değişmesinin mantığı ne?
Başka bir gün başka bir gün.
Aa. Saça görünmeye. Bay bay. Bakayım. Saçına bir şey yaptılar mı?
Hayır, sadece spreylediler.
Ha, sadece düzelttiler kenarlarını. Ama gerçekten süper olmuş ya. Şöyle bir fotoğraf daha alabilir miyim? Harika.
Prova. 1.
Dur şöyle bir göstereyim önce arkadaşlara yukarısını. Arkadaşlar dün gece biz çok geç saate kadar çalıştık. Saat 2'ye kadar falan çalıştık değil mi? Onun için bugün de çok geç başlayacağız sete ve onun için gezmeye geldik şimdi. Nakkaştepe arkadaşlar burası. Çok güzel bir manzarası var. Mükemmel görünüyor. Şimdi burada yemek yiyeceğiz bakalım bulabilirsek. Ondan sonra da sete, buradan direkt sete gideceğiz arkadaşlar. Ama bakar mısınız manzara? İki tane köprüyü görüyoruz yan yana şimdi. Bu Boğaziçi Köprüsü, diğeri de Fatih Köprüsü arkadaşlar. Kalabalık değilken takma, açıkta, açık alanda maskeye gerek yok.
Bence şeyler
Burada karnelerini verecekler. Aa yo, şey de burada kurulmuş herhalde.
yok.
Hepsi yukarıda değil mi?
Evet. Nasıl söyleniyor?
Mezuniyet. 4 hece. 4 hece. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Elif gene hiç çalışmıyor.
Evet. Hiç çalışmıyor.
Gene keyif yapıyor. Ama şaka değil.
Gelmiş.
Ben ne zaman gelsem siz hep off'sunuz. Hep böyle oturuyorsunuz hep beraber. Ne kadar güzel şeyler yapmışlar.
Gelmiş.
Bu kodlama yapmışlar bak burada. Robot. Başka? Robotik el. İlkokul 1'de siz de yapıyordunuz.
Evet.
Ama burası 4. sınıf. 4D yazıyor. Çok güzel değil mi? Atatürk resmi çizim boyamışlar mı? Aa çok güzel. Gerçekten orijinal olmuş. Diğeri de çizim değil mi? Gelsene bak şuradan dışarısını bir göstereyim. Dur dur dur, şöyle bir fotoğraf çekeyim. Güzel göründün. Arkadaki Atatürk silüeti de çok güzel. Gel. Baksana okulun dışarısı ne kadar güzel. Esiyor.
Evet, çok güzel.
Süper esiyor. Elif, filmin setlerinden sonra dizinin seti ne kadar harika değil mi?
Bak orada mezuniyet var. Gel arkadaşlarımı korkutalım, odadalar.
Bugün tören vardı ama. Odada değiller ki.
Odadalar.
Kostümlü olmasa hemen Instagram'da yayınlardık ama kostüm. Hayır, İstanbul'daki bu sıcak da bizi bekliyormuş değil mi?
Evet.
<laughs> Antalya'dan geldik, kolay uyum sağladı. Çantayı versene bana.
Hop.
Pıt pıt kardeşim helikopter. Nasıldı o? Bunu al, bunu al yeni gönder.
Gönder, gönder, bap kardeşim helikopter.
Hadi öpüyorum seni. Ben birazdan geleceğim, tamam?
Bye bye.
Hadi. Gelip seni ben uzaktan çekiyorum. Dün çok çektim. Saatin kaç olduğunu söyle arkadaşlara. Kaç saat?
3, 4.
Arkadaşlar saat 3.30. Ama bu haftayı bitirdik. Yarın dinlenme günümüz. Çok güzel bir hafta geçti ama hiç de yorulmadık. Haftaya daha da kolay olacak çünkü haftaya okul tamamen kapalı olduğu için daha rahat çalışacağız. Bir öpücük gönder arkadaşlara, bir bay bay yapalım. Yarın arkadaşlar bizim dinlenme günümüz ve dinlenme günümüzde ne yapacağız? Dur şöyle bir ışık açayım. Dinlenme günümüzde arkadaşlar freeze İstanbul'da gezeceğiz, gezeceğiz, gezeceğiz.
Gezeceğiz, gezeceğiz.
Bir öpücük arkadaşlara. Bay bay.
Bye bye.
Şimdi uykuya.